Sema Nur. Benim gibi kova taşıyan, kasa atan yoktur. Gerçekten yok ama.
Çektirme çağlar.
Çağla kendini koruma ha.
Sineklerin süzgecinden geçiriyorum.
Bu yılki verim hamdolsun çok güzel. Piyasa güzel. Allah'a şükürler olsun. Hava şartları biraz sıcak olsa da güzel bir mahsul çıkarmaya çalıştık. Bu sene çiftçi hakkını aldı Amasya topraklarında. Elhamdülillah. Maksimum üç buçuk lira. Bazı çeşitlerde pembe domateslerde falan dördü gördü bu sene. Bazı, o da birkaç gün kısıtlı oldu. Ama genel anlamda ortalama iki bin beş yüz ile üç bin arasında diyebiliriz. Kokusu çok güzeldir. Kokar. Domates kokar. Kesti mi kokar. Evi sarar kokusu. Öyle bir domatestir. Aroması çok güzeldir. Çünkü bizim havamız, suyumuz tertemizdir. kırk beş gün Türkiye'ye hitap eder. Türkiye'nin her yerine domates gider.
üç lira dört liraya kadar domates sattık. Fiyat girdilerinin bu sene yüksek olmasına rağmen oradaki boşluğu da doldurmuş oldu çok şükür. Aynı zamanda Türkiye'nin diğer taraflarından gelen, Urfa'dan, Maraş'tan gelen işçilere de burada hem iş vermiş oluyoruz hem de Amasya vatandaşı, köylüsü kazanmış oluyor.
Domates para yapıyor, bu sefer patlıcan para yapmıyor. Bu sefer biber para yapmıyor. Yani oradaki kazandığı parayı da burada zararına mahsupluyor. Geliyor şimdi marketçi veya e, pazarcı sebze halinden benden dört liraya alıyor biberi, sekiz liraya satıyor bu acı biberleri. Şimdi şu anda iki buçuk liraya biber alıyor, beş liraya satıyor. El ayağı değmiyor. Suyu yok, gübresi yok, mazotu yok, fide parası yok, hiçbir şeysi yok. Tezgahına koyuyor, satıyor sadece. Domatesi de aynısı. Şimdi bizden e, alıyor domatesi, o zaman dört liraya alıyor buradan, sekiz liraya satıyor tezgahında. Hani bunun nasıl bir gelir vergisi var? Nasıl bunu ayarlıyorlar? Bunu bilemiyoruz biz. Bir de bu piyasayı kim oluşturuyor onu da bilemiyoruz. Akaryakıt istasyonu var az ilerimizde. Bidondan alıp geliyorum. yüz liralık, yüz liralık, iki yüz liralık, iki yüz liralık. Evvelden çekti bir depomuzu dolduruyorduk. Şimdi depo dört yüz beş yüz lira alıyor. Bir deposu traktör. Ha, domates tam dört lira, mazot yedi lira. E tamam mazot üç lira olsun, iki lira olsun, domates de iki lira olsun.